Selam arkadaşlar. Ee, biraz önceki tanıtımdan sonra e, tekrardan tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu Discord kısmını tıklıyorsunuz, yani açıklamada burada Discord sunucumuza katıl diye bir şey var arkadaşlar. Benle konuşmak istiyorsanız, benle oyun oynamak istiyorsanız buraya gelin ve benle oyun oynayın. Her akşam düzenli olarak oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu linke tıklayıp, mobilde olanlar için de aynı. Bu linke tıklayıp arkadaşlar buradan e, davet kabul et yazıyor burada arkadaşlar. Sizler de ona tıklıyorsunuz ve e, Discord sunucumuza katılmış oluyorsunuz. Discord sunucumuza geldikten sonra burada mesela hoş geldin dostum yazıyor. Arkadaşlar burada ben benim ismim berkay aypar yirmi üç K. Şimdi arkadaşlar bu sohbete ne yazıyorsunuz? Ee, oyun oynayalım yazıyorsunuz arkadaşlar ve e, yani ben de sizlerle oyun oynuyorum arkadaşlar. E, ayrıca burada da e, sohbet falan ediyoruz, oyunlar oynuyoruz, fotoğraf videolarımızı paylaşıyoruz. E, sonra istek ve şikayetleriniz burada, bot chatim burada, yani e, burada bir sürü botlar var. E, bunun Aki yazıyorsunuz mesela. Akinator karakterin erkek mi? Akinatör'ü buradan oynuyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay. Akinator bile buradan oynayabiliyorsunuz yani. Eee Sonra arkadaşlar duyuruları, duyuru kısmı, duyuru kısmımız var arkadaşlar. Buradan videolarımızı falan duyuruyoruz. Rank chat. Burada on level'da e, yani şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Kuralları da okumayı unutmayın gelince. Arkadaşlar şöyle e, kısaca bir tanıtayım yani. E, on seviyede aktif üye, yirmi beşinci seviyede efsane üye olursunuz. Efsane üye de arkadaşlar bizlerle konuşabiliyor. beş T L'de donat, yani donatör arkadaşlar. Mesela aypar donor yazalım. E, arkadaşlar burada e, videoyu durdurup okuyabilirsiniz burada arkadaşlar. Neyse e, o zaman hadi o zaman videomuza geçelim. Hepinizi videoya ağırlıklarla alıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, unutmayın. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar. Videolarda sizin isminizi kullanmamı ister misiniz? Evet, e, bunu yapmanız için arkadaşlar sadece kanalıma abone oluyorsunuz. Yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıyorsunuz. Telefonda olanlar için de aynı, ona tıkladığınızda hemen çıkıyor. Ve arkadaşlar aşağıda in kaydırıp like atıyorsunuz yani. İnşallah üç bin, her videoda üç bin like alma dileğiyle. Ve yorumları isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Parantez içinde abone oldum, like attım, bildirimleri açtım. Eğer ki e, sizin yazmanıza gerek yok bunu arkadaşlar. Normal kendi isminizi yazarsanız da kabul olur. Mesela Berkay. beş kişinin ismini kullanacağım arkadaşlar videoların başında. Şimdi Berkay e, diye şey oldu mesela arkadaşlar. Bu yorum gördüm mü ben bunun hemen S S'ini böyle alacağım. E, ve buradan e, kaydedeceğim arkadaşlar. Hemen sizi de koyacağım yani. Bu kadar kolay arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim açıp like atacaksınız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Keep it on the level. Keep it on the level. I'm, I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the level.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox, yani bildiğiniz Roblox oynayacağız. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki topluluk kısmından arkadaşlar, topluluktan böyle duyurular falan yapıyorum arkadaşlar. Ee, topluluk kısmını kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Yani kanalın yanına girdikten sonra videolara tıklayın. Yani videoların yanında bir topluluk kısmı olacak. Oraya da e, bakın yani. Zula Roblox falan öyle bir yaptım. Roblox istediğiniz falan şeyler istediğiniz, bayağı bir şeyler istediğiniz arkadaşlar. Merhaba bu arada polis bey. <laughs> Ha. Şimdi arkadaşlar hapisten kaçış efsane videoyla karşınızdayım. Bugün hapisten kaçacağız. E, hapisten kaçmayı deneyeceğiz inşallah. Bakalım kaçabilecek miyiz? Koş abi, koş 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 koş. Bu arada oyuna yeni başladım arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Hani o yüzden arkadaşlar e, lütfen tam bilmiyorum yani. Sizler de anlarsanız sevinirim arkadaşlar. Merhaba polis bey, merhaba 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 ya, merhaba polis bey. Tamam ben gidiyorum polis bey. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. <laughs> Şimdi aa, lan oturma lan. Aa, şimdi e, hemen hadi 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 hadi. Aç abi, açtım. Tamam, kaç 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 kaç. Abi kaç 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 kaç, şuradan kaçıyorduk arkadaşlar. Efsane, hadi. Hadi efsane bir kaçış yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah da bu arada beğenirsiniz yani, beğenirsiniz, devam gelir yani. Ee, Roblox'un kesinlikle ama kesinlikle onu söyleyeyim şimdiden. Evet arkadaşlar, merhaba polis bey ya. Ben buradan geçiyordum işte, böyle hani birazcık gezeyim dedim. Ee, lan dur lan, dur lan. Arkadaşlar durmadılar ya. Bu arada Spider-Man yani örümcek adam var arkadaşlar. Üstümde bakın. Tişörtümü örümcek adam yaptım. Örümcek adamı seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın yani. Ee, örümcek adam yani bildiğiniz örümcek adam. Roblox'ta örümcek adam. <laughs> Neyse abi, kaçacağız inşallah hapisten. Abi gel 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 gel. Polis bey. Oo, polis arabası. Ben de polis e, bey zannettim. Vallahi billahi yani. Dedim kardeş ne oluyor ya? Arkadaşım. Polis bey e, gerçekten prosunuz yani. Lütfen polis bey benim kaçma izin verir misiniz? E, teşekkürler teşekkürler, gidebilirim. Yani arkadaşlar bu arada oyuna yeni başladım. Hani öyle güzel bir oyun sergilememi beklemeyin. Eh, kara kafayım ben. Dur abi bir dakika. Bineyim ben de ya, bineyim ben. Oo tamam bindim. Oo arabamız şekil usta. Ee, şuradan da ben birazcık e, şey açacağım arkadaşlar. Nerede bu, nerede nerede nerede? Yok abi neyse. Ee, parlaklık birazcık kötüyse arkadaşlar kusura bakmayın diyorum. Ee, bu nereye gidiyor abi? Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye? Ee, şimdi. Nerede abi bu? Hmm, arkadaşlar tam bilmiyorum yani oyunu. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Ee, ışığı açacaktım da ışık yok abi ya. Neyse şimdi. Abi sen çok iğrenç araba sürüyorsun. Lanet olsun senin gibi araba sürmeye. Şimdi arkadaşlar pusalım şöyle. Eee... Ne habersiniz ya? Evet. Bir dakika lan. Bir dakika arkadaşlar. Heh tamam. Evet. Evet aldık. Bankaya girdi herhalde o arkadaş da. Lan ne yapıyorsun?
Pislik insan ya. Şuradan kaçalım abi, kaçalım. Polisler gelmeden kaçalım abi. Banka soyuluyor orada. Banka soyuluyor orada. Kaç kaç, polisler gelecek abi. Hapisten kaçacağız ve banka falan soymaya deneyeceğiz. Evet abi, bankayı soydular be. Soydular bankayı arkadaşlar. Bankayı soydular. Soydular abi. Adamsınız lan Roblox'çular. Roblox yeah yeah oh yeah. Ee, şimdi arkadaşlar Türk falan var mı bilmiyorum. Ben de bankanın içine gireyim bakalım bir hemen. Ben de soyayım birazcık paraları ham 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 diye yiyeyim arkadaşlar ya. Vallahi yemek istiyorum. Merhaba kardeşim. Atlayabilirsin, atlayabilirsin. Evet evet ye atla. Arkadaşlar bu bankayı soyan sanırım. Ee, ne? Tamam kapat abi. Yine bir reklam yani. Reklam abi. Reklam üstü reklam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ee, nerelere gidiyoruz bilmiyorum ben de. Bankaya girelim. Banka aynen, banka banka. Hadi arkadaşım çıksana. Çık lan. Tamam. Arkadaşlar şöyle. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Gir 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 gir. Aa kaç lan ka lan oğlum kaçıyorlar Atu. Atu kaç Atu. Atu kaç Atu. Bin Atu. Atu binsene. Hadi gidelim. Arkadaşlar vallahi bura e, şimdi polisler gelecek, o yüzden biz kaçalım birazcık. İyi, şöyle hop. Muhteşem araba sürüyoruz arkadaşlar. Muhteşem. Muhteşem yani. Muhteşem yani. Muhteşem üstü muhteşem arkadaşlar. Araba sürmemiz gerçekten çok güzel. Ee, şöyle geri vites yapalım arkadaşlar. Geri vites yani eriyen dondurma çok güzel bir eriyen dondurmadır. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Merhaba, burada birileri varmış yok. Yok birileri yoktu arkadaşlar. Araba var. Araba kaç liraymış bakalım. on altı bin lira. Bir daha gel bizim üstümüze daya yani. Daya abi, o arabaya on altı bin lira mı verilir ya? Şimdi bende sıfır lira var. <laughs> Şimdi bir dakika, kaç liraymış abi? on altı bin lira. Abi dokuz yüz. Aa, arkadaşlar vallahi on dolar falan yani o araba on dolar falan. Ben vallahi bu oyuna on dolar yatırmam yani arkadaşlar, kısacası öyle diyeyim. Ama yatıranlar var tabii ki de. Şimdi bankaya girelim arkadaşlar ve hop lock. Hadi bakalım gidelim. Ee, şimdi arkadaşlar. Lan açılsana, Spider-Man geldi. Spider-Man. Spider-Man. Şş, kardeş kardeş. Ayıp günah ya. Vallahi kardeş kusura bakma ama adını kötülemeyeyim. Gel lan. Binecek mi kardeş? Heh bin. Aferin. Abi ne yapıyorsun sen, gözünü seveyim. Gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz abi siz? Şimdi abi helikopterle biri gidiyor, ben buradan gideyim hemen şöyle bas abi, bas bas bas. Hop, mal ya, mal kardeşim. Salak mısın kardeşim, adam akıllı yani. Şöyle e, bu kaç paraymış? Oo.
Bu bedava mı? Bedava. Yok, hitli. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Şimdi gir bakalım, gir gir gir. Bunu kitlemeyin ya. Ayıptır, günahtır arkadaşım. Ya gitsene kardeş. Şöyle arkadaşlar. E, aha burada Türk var. Eray P V P abi. Nice. <laughs> Nice isim, nice abi. Nice nice nice. Ee, şimdi açın lan kapıyı. Erkekliğiniz mi var lan? Açın lan. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz ya? Neyse şimdi binelim arkadaşlar. Bakalım gidelim, nereye gidelim? Lamborghini var burada abi. yüz bin lira abi, şakasın ya. on ya yüz dolar abi. yüz dolar üç yüz elli lira falan ediyor arkadaşlar. Yani üç yüz elli lira vermem ben bu oyuna. Kasten öyle diyeyim. Ama yani böyle bağımları verebilir arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten Roblox videoları falan istiyorsanız Roblox videoları da çekebilirim arkadaşlar. Şuradan bir uçmak istiyorum abi. Şuradan bir uçmak istiyorum abi. Abi Allah bizi peygamberin kabriydi. Şuradan bir uçacağım. Allahu Ekber diyorum arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Lan olmadı ya. Olmadı arkadaşlar, olmadı vallahi olmadı yani. Durun bir dakika, geri vites geri vites yapıyoruz. Hop. Oy ne hızlıyız lan. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, çok güzel bir çıkış yaptık. Bu arada hapisten kaçtık arkadaşlar. Yani görevimiz tamamlandı arkadaşlar, kısaca öyle diyeyim yani. Ee, bakalım yani neler neler olacak. Gidiyorum arkadaşlar, vallahi gidiyorum. Bayağı bir uzun yola girdik arkadaşlar ya. Video kaç dakika oldu hiçbir haberim falan yok arkadaşlar. Bu arada otuz kişi ekli şu an. Bütün ekleyen ilk yüz kişiyi ekleyeceğim arkadaşlar Roblox'tan. Yani eklemek unutmayın, B R K Y A Y P R arkadaşlar. İs-, oyun ismi B R K Y A Y P R eklerseniz kabul ederim yani. Şimdi e, buradan böyle hop gidelim bakalım, gidelim gidelim. Ee, oradan uy yanlamaya gel. Arkadaşlar bu arada hangi oyunları çekeyim ya? Farklı oyunları da çekeyim arkadaşlar. Kesinlikle zaten her gün Minecraft geliyor, rahat olun. Aa, suya girdik yanlamaya çalışırken. Arkadaşlar kesinlikle her gün Minecraft geliyor. Sadece yani farklı oyunlara yönelik yapmak istiyorum bir de. Hani hangi oyuna gireyim arkadaşlar, bunu bahsedin ya yorumlarda falan, yani istiyorum yorumlara e, hangi oyunların gelmesini istediğinizi yazın. Ay suda bile hızlanıyoruz. Hop. Çıktık arkadaşlar sudan. Sudan bile çıktık yani, çok proyuz. Hop yandan böyle yanlama. Şimdi arkadaşlar şöyle giriyoruz ve iz tamam.
Hop, uy, çok efsaneydi. Neyse arkadaşlar ya, şimdi bir polis falan olmak istiyorum da polis olsam ne yazacak yani onu e, düşünüyorum. E, yere geri döndük herhalde ya. Şöyle gidiyoruz bakalım. Merhaba falan diyelim onlara da ya. Şöyle arkadaşlar. Hop, selamun aleyküm amca. Ee, selamun aleyküm, selamun aleyküm abiler. Ee, sen verir misin bunu? Aha, alacağım alacağım. Ha, ben de para var ya, alacağım. Ha. Aldım aldım, geldim. Geldim mi, aldım. Aldım. Şu an almam lazım bak. Neyse arkadaşlar, o zaman ben bir e, o zaman polis olalım. Polis olalım ya. Öldüm arkadaşlar. Puh. Evet, o yeni bir video, yeni kaçış, yes yes. Bu sefer arkadaşlar kart falan almaya çalışacağım. Bakalım. Ee, kart falan almaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Efsane olacak yani. Efsane video olacak. Yani dediğim gibi ha, oyunları önermeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. Roblox videoları da ağırlıkla gelebilir arkadaşlar. O yüzden like atın, bir de abone olun. Bu video eğer üç yüz like gelirse Roblox videoları da devam edecektir arkadaşlar. Bu video bari böyle çok az izlenmesin de iyi olur yani. Böyle beş bin falan izleyin inşallah yani arkadaşlar. İzlenirse de çekerim yani. Çünkü e, demek ki beğendiniz derim. Ee, hop şöyle. Gidelim abi, gidelim bakalım, gidelim. Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle şurayı aç abi. Tamamdır. Burayı aç abi bir de. Gel lan polis. Hayırdır kardeşim? Dur. Polis bey merhaba. Polis bey. Selamun aleyküm polis bey ilk öncelikle. Kartınızı izninizle almak istiyorum. Ee, polis bey lütfen yerinizde durur musunuz? Polis bey! Niye böyle yapıyorsunuz? Ee, şöyle arkadaşlar bir de hop. Ee, tamamdır abi, tekrardan doğduk bakalım yani. seksen iki oy gelmiş arkadaşlar, Zula gelmiş. Oy. Arkadaşlar seksen iki oy gelmiş, bir de çoğunlukla Zula gelmiş yani. Kaç dakika önce paylaşmışım? Ee, on üç dakika önce demişim ki arkadaşlar farklı oyunlara yöneleceğim, sizler seçerseniz sevinirim demiş. yüzde yetmiş bir e, Zula, yüzde on bir Roblox gelmiş. Zula ve Roblox'u yüzde on sekiz gelmiş. seksen iki oyla on üç dakikada seksen iki oy. Bu da güzeller yani. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Öbürkü Roblox videolarında görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinizi kalplerimle uğurluyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye Spider-Man.